Merhaba arkadaşlar, kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün yine eğlenceli bir oyunla devam edeceğim. Road Redemption adlı Epic Games'te bugün bedavaya çıkmış olan bir oyun. Yeni çıkış yaptı. 14 Ağustos'a kadar da bedava diyebiliyorum. Ben deneyimleyeceğim. İsterseniz siz de deneyimleyebilirseniz yavaştan oyuna geçiyorum. Campaign bölümünden, birinci level, birinci bölümden. Eğlenceli bir oyuna benziyor. Geçen dünkü oynadığım oyun gibi. Burada bize bir motor seçtirecek. Hızlanması, top speed'i falan, max speed demiş. Nitro boost demiş. Kontrolü iyi bir motora benziyor. Şu kırmızı motor. Bu da chopper tarzı bir motor. Abi bu nitro boost'u iyi bu motorunda. Bir kayda girmeden bir bakmıştım. Hadi kırmızıyla bakmışım. Bu sefer de bu turuncu motorla oynayayım. Başka bir şey aldırmıyor diye biliyorum. Tamam. Direkt girelim. Space Select dedim. Girdim. Biraz oyunun sesi patlıyor olabilir. İnşallah çok patlamıyordur. Aşırı patlıyor gibi. Burada işte olaylardan bahsediyor. Bir tane maskeli suikastçı gelmiş. Karteli, bir tane silah kartelini, silah kaçakçısını öldürmüş. O da bu adamı öldüren kim öldürürse ona 15 milyon dolar ödül vereceğini söylemiş bu suikastçıyı. Öyle onun üzerine herhalde dayalı bir hikaye var gibi, tam çözemedim olayı. Neyse yavaştan oyuna geçelim. Şu an bir yarış var.
Get ready. You're entering Reaper territory. Take down anyone who gets between you and that bounty.
O şekilde burada kim varsa indir diyor, karşına çıkan diyor. Biz de şu sağdakiyle başlayalım. Al aman. Al aman.
Damn, that was brutal.
Böyle. Aynen öyle. Damn. Şöyle tutturur muyuz kafaya? Kafaya hop, kask kurtarmadı. Kaskın koruyuculuğu yok tabi. Sopaya karşı herhalde. Oy.
Great kill.
Oy. Quaresma. O. Allah güzel olur. Bir nosu basalım böyle nitro. Bir de sana vursam böyle. Allah. Kaza yaptık. Geçen de böyle işte ışığa biri böyle gidiyordu bu hızda. Acayip kaza yaptı. Böyle motor biraz tehlikeli bir araç ya. Polis geldi.
Motor biraz tehlikeli bir araç. Ama işte eğlenceli de bir araç da. Dikkatli olmak lazım. Bir kaporta sizsiniz yani. Dikkatli olmak lazım. Bu oyunda da
Nicely done. That bounty's so close I can taste it.
bayağı hızlı bitti. 1100 dolar da ödül aldık. Devam edelim. Space diyelim. Bugün bu video biraz deneyimleme amaçlı. Yani böyle devamı gelir mi bilmiyorum bu oyunun. Yani ilk çektiğim oyunda devamı gelmedi de. Bu oyunun devamı gelir mi? Yani siz de görün, deneyimleyin, oynamak isterseniz oynayın. Eğer sisteminiz yetiyorsa. Ama bugünlük ya bu videonun devamı gelebilir. Yani ikinci bölümü olabilir, olmayabilir. Çünkü belirli bir hikayesi yok gibi oyunun. Daha çok eğlencelik bir oyun. Bu kanalda da bu tarz oyunlarla ben de devam edeceğim. O şekilde eğlenmelik, eğlendiren. O şekilde devam edelim. Hem de Epic Games'in bedavaya verdiği oyunu görmüş oluyoruz yani.
That pile of trash you're riding isn't fit for my bottom pants.
Bence fena oyun, bedava verilen bir oyuna göre fena değil. Yani iyi bence. Çünkü yani Steam'in verdiği, bedava verdiği oyunlara bakaraktan çok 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 iyi yani bu oyun denebilir yani. Çünkü grafik açısından gerçekten sağlam bir oyun. Adam kamyon sürüyor. Yani Allah bir tutturamadı ama. Kör olsa koklaya koklaya vurdu, bir tane vuramadık adama. Brian'ı dövdük. Şuna fren böyle space'e basınca böyle hafiften yan veriyor. Aha ah işte. İşte motor bundan tehlikeli abi işte. Motor bundan tehlikeli ama eğlenceli de. Bu ne lan? Bu adam vurabiliyoruz. Şöyle. Şu vurma lan. Vurma. Lan kafana lan blok mu yaptı? Allah Allah.
You fight like a bitch.
Küfür etme lan biç miç. Polisle kavgamız biraz ağır oldu ama kazandık. Bu neymiş? Ha bir sağa bir sola vuruyor böyle. Evet. O ne lan? Allah. O bir kötü oldu ya. O bir tık kötü oldu. O bir tık kötü oldu. Ay, ay yapışkan tuşunun da. Çok shift'e bastık arda arda, yapışkan tuşu aldık. Lan blok nasıl yapıyorlar ya? Shift'le mi yapıyor acaba?
You're gonna pay.
Reaper lider kim ya? Çok değişik bu oyun. Müzikler de değişik. Müzik susmadı. Metal üzerine hard bir metal dönüyor. Lan. Aha indirdim. Tabi bu yarışı herhalde Evet, biraz kötü bitirdik diyebiliriz ya. Ha, bıçağımız da varmış.
I know these Reapers are tough, but they're also dumb. Use that to your advantage next time.
Aynen. Objective field oldu. Tam beceremedik. Bir daha deneyelim. Aynen bu şekilde. Oyunun tam belli bir hikayesi olsa böyle bir nasıl diyelim bir geliştirme sistemi var. Şu an çok adam akıllı bir şey de kazanamadık. Ondan devam edeceğim. Yani herhalde
You got some friendlies up ahead. Watch your fire.
adam öldürdükçe herhalde friendly friendly diyor da adam öldürdükçe para kazanıyoruz galiba veya bıçakla vurmaya devam. Bıçak sağlam duruyor. Şöyle lan bir de vurması zor ya. Kolay değil öyle gözüktüğü gibi. Yani bir adam öldürmek mi önemli? Yarışı birinci bitirmek mi önemli? Onu çözmüş değilim. Hepsi önemli olabilir. Zıpladık. Yani adam biz motor sürüyoruz, adam kamyonla gidiyor yani. Neyse bu kamyona biz çok bulaşmayalım. Bu shift'le mi acaba? Sol, aynen sol shift'le galiba blok yapıyoruz ya. Aynen. Deflect diyor. Yani blok da ne kadar faydalı olur. Benim çocukken oynadığım bir tane oyun var. Ona çok andırıyor bu oyun. Onun grafikleri gelişmiş versiyonu. Dayımın böyle bir tüplü bilgisayarı vardı. Onda ona benzer ananın ya lan nasıl kaza yaptık ya. Buna benzer bir şu 4 neymiş? Tüp mü bu lan? Bu ne ya? Bu ne? İşte buna benzer bir oyun vardı. O da bu ada benzerdi. Buna bomba koyduk. Allah. Ya ben de bu neymiş diyorum. C4'müş ya. <laughs> Neyse öğrenmiş olduk ondan ne olduğunu. Yarıştan da bilmiyorum, yarışımı kazanmak önemli. Tam mevzuyu çözemedim. Oha havalandık bir. Yani şunu da aldık. Bu da altın galiba. Yarışın da bitmesine galiba sol altta gösteriyor. Meşale var. Sana bir tane çaksam çakamadım. Gitsem gidemem. Öyle bir şarkı vardı öyle. Sam kalamam anam. Oy, bu yalnız pala harbi sağlam vuruyor. Şu an kaçıncıyız? Lan vurma. Abi viraj alamadık işte. Virajı alamazsan kazayı yaparsın abi. Vallahi yarış da bitecek. Yer yön duygumu da kaybediyorum. Orada fena bir kavga var.
Ve motorun gücü kurtarmıyor. Yokuş çıkıyoruz bir de. Of. Millet bir kıyım oldu iler. Ben de şuna kıyayım. Kaçıncıyız şu an? İkinci miyiz? Polis abi. Belanı arama. Bak öyle kelle paça yaparım seni. Aha. Quaresma. Lan. Gel. Lan. Ay.
Yeah, that'll
Hay. Oba. Oğlum bunlar bitmiyor ki ya.
Think you're tough, huh? Wait till you're in my sight.
Ha, shift'le blok yapıyoruz. Yapabilirsek. Nasıl bir zırhın var senin be abi. Abi bu ne ya? O şey motoru gibi şu bir ne diyorlar?
Nice job.
GT mi diyorlar?
Those Reapers have no chance of getting this bounty.
Şöyle bır bır diye ses çıkaran motorlar var ya, aynı onun gibi motor basamadı da objective complete oldu. Beşerde ikinci olduk. Long melee weapon. Sword. Paramız var. Kılıcımızı yükseltebiliyoruz. Uzun mesafeli bir işte kürek tarzı. Ağzına kürekle vurdum. Nitro. O tarz. Böyle ağzına adamı kürekle vuralım ya. Başka ne ediyor? Nitro tankımızı yükseltebiliyoruz. Ya müzik çok fazla ya. Bu müziği biraz kısasım geldi. Silindiri yükseltelim. Ne işe yarayacak bilmiyorum da. Vallahi müziği kısabilirsem benden iyisi yok ya. Vallahi şu müziği biraz daha kısayım ya. Çok kafa ütüledi çünkü. Böyle iyi.
These Reapers want that bounty as bad as you do.
Bu da son yarışımız olabilir bu ara.
Don't let them catch that assassin first.
Hem de oyunu da bayağı bir görmüş oldunuz. Evet, ha, şu tam bir zaten şu mahallede geziyor ya böyle. Tam o motordan pat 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 diye böyle. Şöyle benim anlamadım, bizim kılıç mı uzadı lan? Yani motor yani lan vurma oğlum. Sen ne biraz araya alacaklar gibi oldu da neyse kurtardık. Lan vurma ya. Biraz oyun zorlaştı. Oyun bir tık zorlaştı. Oğlum, o araba bana gelmesin. Bunlar bu kırmızılar neci? Bir de iyi. Oy.
At üstünde savaşmış millete aslında motorla böyle dövüşmek çok zor olmamalı abi ya. Biz yani at üstünde savaşmış milletiz ya. Da o nasıl bir motor?
You drive like a reaper, but you'll die like the jackal bitch you are!
Neyse. Ne diyorsun abi ya? Sen ne saçmalıyorsun? Çakal makal bir şeyler diyor. Bize çakal mı diyorsun? Ne diyorsun? Morfin diyor. Otomatik silah diyor. Ver abi, otomatik silah ver ya. Silah çıktı, mertlik bozuldu da ben bu silahı nasıl kullanacağım? Otomatik silah diyorsun da nereden kullanacağım? Ah, kullanıyorum.
Heads up, the local authorities are onto you.
Abi silah,
Just try to stay alive.
evet, silah çektim, mertliği bozdum abi. Aynen öyle. Bunu da kör oğlum demişti. Dur bakalım, silah OP mi acaba? Böyle bir sağa sola sıkalım. Yani OP misi? Silah bitti lan bu ara. Evet, keşke sıkmasaydık. Neyse şu borusu, şu değil, su borusuyla bir şöyle. Onun elinde ne var lan öyle? O ne? Lan vurma. Kaçarım. Bir tane vurayım da rahatlayacağım sana. Polis abi. Polis abiye bıçak çekeceğim. Aha. Polis araçları. Of. Bir havalandık. Ne oluyor lan ileride? Polis aha. Sana öf, hiç istemediğim. Evet, yoldan çıktık. Şu bombayı birine kurayım ya. Bombayı en son birine kurduydum. Güzel olduydu. Şu araçlardan birine kursak iş yapar mı acaba? Çekil bakayım. Dur bakayım. Neyle kuracağız ki bunu ya? Şöyle. Sana kurayım bari. <laughs> Ne yapayım yani? Dur daha. Aha kurdum. Lan 3 saniyeymiş o bu ara.
Damn, guess he won't be collecting a pension.
Polise de vurdum. Şeyim de geldi.
Nothing like fried bacon.
Tüfeğim de geldi. Otomatik SMG. Bunda da at üstü diyorum. Motorla tutturmak biraz zordur da tutturabilirsen üstüne Of. Evet. Güzel bir kaza da yaptık. Oyun güzel ama eğlenceli yani, böyle eğer çoklu oyuncu modu falan da varsa ki var gibiydi girdiğimde, böyle sanki aynı cihaz üzerinden gibiydi ama var gibiydi. Lan vurma. Polisin jobu var tabi. Aynı cihaz üzerine veya gerçi multi oynanıyorsa gerçekten iş yapacak bu oyun. Zevk verdirir yani. Bir böyle arkadaş grubu içinde denenebilecek bu oyun, güzel yani. Benim hoşuma gitti. Zevk alınır bu oyundan yani. Ben şu an tek başıma oynadığım halde bir de bunu yani bir arkadaş grubuyla oynadığımı düşünüyorum. Böyle bir blur havası var yani. Blurumsu yani. Blur'un motorlu versiyonu. Bir de ben bu oyunun ana benzerini çocukken oynamıştım, hatırlıyorum. Yani tabii grafikler böyle değildi. Ama ben gerçekten beğendim oyun. Güzel bir oyun ya. Yani stres atarsın bunda yani. Yani stres atmaya birebir. Şu bombayı da koyayım. Ha, koyamadım. Lan vurmayın.
We're still in this. Open up that throttle and go.
Objective failed oldu.
Or that bounty's gone.
Objective failed oldu. Biz de böylece bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Hem de oyunu deneyimlemiş olduk. Güzel. Ben oyunu beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Oyun bence güzel. Yani böyle ama bana kalırsa yani arkadaş ortamında oynanırsa daha güzel olacak bu oyuna benziyor. Herhalde aynı cihazdan gibi gördüm ama eğer yani LAN tarzı veya gerçekten co-op tarzı, multiplayer tarzı oynanabiliyorsa gerçekten saracak bu oyun gibi güzel bir oyun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız, yorum yaparsanız benim için daha güzel olur. Yani hoşuma gider, mutlu olurum. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Ben kaçtım o zaman.